Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 4'ü yeşil tepeleri bitirmiştik. İki ormanın derinliklerini oynayacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben de yanında konuk olarak varım. Abisiyim. Evet, en sonki iki bölümde yeşil tepeleri bitirmiştik. Şimdi orman derinliklerine gireceğiz ama biz önceden çekerken bir hata olduğu için bölümleri tekrar döneceğiz arkadaşlar. İlk bölüme gidiyorum. Nasılsınız? İyisinizdir umarım ve ilk bölümü oynamaya başlıyorum.
Evet, Limon abiyle başlayalım.
Evet, limon.
Eğer kaybedersek bizi alırlar. <laughs>
Evet arkadaşlar, kardeşim güldü, neye güldü bilmiyorum. Hayır arkadaşlar, odun geri gidiyor. Ya neye gülüyorsun? Sus.
Pardon arkadaşlar, gülmek krizi tuttu.
Şimdi bak, 21. bölümde bir yerde şey yapacağız değil mi? O yıldızı direkt... Evet arkadaşlar, kardeşim ben düzgünce gülmedim. Evet arkadaşlar, ufak bir aksilik oldu, neyse. Şimdi ikinci bölüme geçtik. Limon kafamız. Koş limon. Arkadaşlar, limon sevenler like atsın. <laughs> Şaka yapıyorum tabii. Biz siz arkadaşlar like dilenmeyeceğiz biz diğer YouTuber'lar gibi.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu konulara geçelim.
Mesela
Evet arkadaşlar, bu konulara geçelim. Başarının kilidi açıldı. Neymiş bu başarının kilidi?
suikastçı.
Suikastçı top.
Oo.
Biz iyi toptuk ama. Evet arkadaşlar, güldürdüm şöyle sizi bir. Yani buna...
Ben güldüm. Diğerleri gülmedi.
Evet arkadaşlar, siz gülmediniz zaten. Şimdi butona bastık. Evet, oradaki demir parmaklıklar açıldı.
Butona bastık. Şu an dünya yok oluyor. <laughs>
Ya Taha gülme. Taha gülme. Evet arkadaşlar, bunu yok ettik. Hayır, yıldızı alamadık arkadaşlar.
Arkadaşlar diğer YouTuber'lar gibi.
Evet arkadaşlar.
Şaka yaptım arkadaşlar.
Koş koş koş.
Evet arkadaşlar, abim doğru zamanlamayı yapamadı geri.
Hayır.
Hadi kendin de git.
Arkadaşlar tekrar yapıyoruz.
Uydum buna ver.
Evet arkadaşlar, 18. bölümü tekrarlıyoruz. Şimdi bunu öldürelim. Şunu aldım.
Aa, biz 18. bölüm.
Evet. Arkadaşlar, bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Kanal yeni. Red Ball 4'ün 3. bölümünü çekiyoruz zaten şu anda. En son 2. bölümde bir tane boss'u öldürmüştük hatırlarsınız.
Bu niye şaşırıyor ya?
Hayır bilmiyorum. İlk defa görüyor ya testereyi.
Aa, vay bine bak.
Şimdi izle. Koş. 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 Zamanlama yaptım değil mi sürekli ama?
Evet.
Abicim tepesine çık.
Yeah.
Bitirdik arkadaşlar.
Ver. Ver ver.
Ah, dikkatli ol.
Ay.
Yavaş.
Tamam. Hayırdır?
Evet arkadaşlar. Yes. Evet, aferin. Evet arkadaşlar, geçiyoruz, geçtik.
Ay katanayız.
Arkadaşlar başka hangi oyunları oynayalım? Söyleyin. Ha, şu an aklımızda oyun fikri yok. Sadece
Yuşa bu yıldızı kaybediyoruz.
şu an aklımda oyun fikri yok arkadaşlar. No, ama sizin için oyunlar bulacağız ve daha güzel izleyim sunacağız. Bunlardan daha iyi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu an topumuzu tam göremiyoruz.
Evet. Dikkatli ol ver. Evet arkadaşlar, zorlandığımız bölüme geleceğiz birazdan.
Arkadaşlar abime orada ver diyorum, vermiyor. Ben yaparım.
Tamam, bir kez deneyeceğim, eğer yapamazsam sana vereceğim. Arkadaşlar o videoyu size gösteremedik ama ben 21. bölümde takılmıştım. O yüzden de canları kaybetmiştik.
Aa, abi katanaya iki kez vuruyor.
Arkadaşlar siz o bölümü görmediniz.
Evet arkadaşlar.
O yüzden. Yani inşallah da yaparız arkadaşlar.
Abim yapamazsa ben yapabilirim arkadaşlar.
Şimdi zaten senin sıran. Hadi dikkatli ol, tamam mı? 2 yıldız alacağın zaman git o 2 yıldızı al. Bak hatalı. Şeyi öldürek. Evet arkadaşlar, siz nasılsınız, iyi misiniz? Ver.
Arkadaşlar yanlış yaptım ya.
Evet, öldürdük. Şimdi buradaki yıldızı alıp hızlıca zıplayacağız arkadaşlar. Altta da yıldız varmış.
Abi sana bir şey diyeyim mi?
De.
Bizden büyükler var. Neden biz arkadaşlar diyoruz?
Ya bizden büyüklere de abiler var arkadaşlar diyelim.
Tamam.
Diyorsun.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi zıplayacağım. Buradan da hızlıca
O yıldızı alabilecek mi?
aldım arkadaşlar.
Aldı.
Evet, şimdi zorlandığımız bölüm şimdi gelecek arkadaşlar.
Abi ben yaparım bu arada.
Tamam, ben bir deneyeyim. Yapamazsam
Sen daha buraya atlayamıyorsun abi.
tamam. Vereceğim yapamazsam. Evet arkadaşlar, her videoda söylediğim gibi bizim de amacımız kanalımızın büyüyüp güzel bir YouTuber yerine gelmemiz.
Abi tam da uca geldiğin zaman niye atlamıyorsun?
Benim sıram, istediğimi yaparım. Evet arkadaşlar, şimdi limonu zıplatıyoruz. Geçtik. Şimdi dur bak, şurada şey alacağım. Büyük bak, unutmadım bir şey.
Ha tamam.
Şimdi şey yeri gelecek değil mi?
Abi şurada arkada bir yıldız vardı.
Nerede? Hani? Aa.
Bak buna.
Unuttuk arkadaşlar, görmedik. Şimdi bak, çok hızlı bir şekilde geçtik arkadaşlar. Şimdi çok zorlu bir atlama. Bunu da geçtik. Ve bir önceki yapamadığımız videoda olan olmadı arkadaşlar.
Ver abi.
Geçtik. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Çok seviniriz abone olup like atarsınız. Aferin. Süreli bak, basılı tutacaksın.
Evet arkadaşlar süreli geldi artık.
Tam böyle çıksın. Koş koş. Evet şimdi.
Şunlar bana zorluk çıkartmasın. Bunu yanlış mı yaptım? Yok.
Yanlış yapmadan gayet biz. Ve arkadaşlar bu bölümde böyle bitirmiş oluyoruz herhalde. Yok, bitirmiş olmuyoruz. Bas, tamam. Hadi bakalım. Geçtin, bas. Şimdi hadi. Şimdi de bitti arkadaşlar. Evet, başarımın kilidi açıldı. Yıldız gözleyen. Arkadaşlar böyle başarımları da söylemek istiyorum.
Evet arkadaşlar.
Videoya daha güzellik katıyor arkadaşlar. Ben oradan oraya zıplayacağım mı şimdi?
Hayır, oradan oraya koşacaksın. Oradan da buradan ha.
Bu süreli mi? Evet.
Süreli de ama oh geçtik arkadaşlar.
Geçtik arkadaşlar. Can kaybetmek istemeyiz çünkü. Evet arkadaşlar da zor bir şey herhalde.
Evet, zor.
Koş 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 koş.
Abi hadi güveniyorum sana. Yes.
Geçtim arkadaşlar. Ah, karateci var.
Oğlum buraya kadar niye giriyorsun? Ay. Ay.
Evet, olmadı arkadaşlar. Bunu öldürmeliyim. Boşuna can kaybetmeyeyim. Huf. Geçtik arkadaşlar. Buradan da evet, şimdi onu açtık.
Tamam o öyle oldu ya.
Tamam, şimdi dur şunu, dur. Bir dakika.
Abi yanlış yaptın. Abi yanlış yaptın.
Hayır ya.
Heh.
Tamam.
Evet arkadaşlar, hatalar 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 bitmiyor. Bunu da buradan atlayınca başardık arkadaşlar.
Göremiyorum. Evet ver.
Evet. Amacımız bitirmek, bu yeri bitirmek arkadaşlar veya canımızın yettiği kadar gelmesi. Ne oldu?
Ben şu an bunu çalıştırdım.
Tam karateciler ölüyor mu şimdi burada?
Evet.
Karatecileri biz yapmıyoruz herhalde. Tam boş ver, şu karateci de ölsün.
Evet.
Öyle git. Öldü mü? Bence ölmedi.
Öldü öldü. Bir bakayım tepeden.
Ölmemiş bak, bu ölmüyor herhalde. Bunun açıları doğru. Ya bence bu Red Ball'daki en güçlü kare karateci kare.
Evet.
Çünkü yani aşırı güçlü bir şey ya.
Evet arkadaşlar çok güçlü ama
Zıplıyor.
ilerleyen bölümlerde daha da güçlülere gelebilir.
Evet arkadaşlar. Şimdi ama bak diğerine de basma lazım.
Oo.
Koş. Koş.
Yes yaptık.
Aferin, şaşırtmadı. Şimdi burada
Bırak kolay arkadaşlar.
kolay deme, hemen ölüyorsun. Evet de bu gidişte bitireceğiz herhalde arkadaşlar. Ver bakalım.
Evet arkadaşlar şu an.
Evet arkadaşlar, başarının kilidi açıldı. 1'e karşı 100. 100 tane mi öldürdük şu an?
Aa evet arkadaşlar öyle yaptık herhalde.
1'e karşı 100. Evet arkadaşlar, bir tane top olarak, yani bir tane top olarak 100 tane kare, 100 tane kötü kareyi öldürdük arkadaşlar.
100 kişiyi böyle.
Bu da bir başarım, hatta güzel bir başarım.
Yes abi yaptı.
Evet arkadaşlar, şimdi buradan da zıplıyoruz ve
Buradan yıldızı aldıktan sonra geri geleceksin. Buradan buraya zıplayacaksın.
ama imkansız. Ha. Şuradan zıplayayım bunu. Daha iyi olmaz mı?
Hayır oradan zıplama.
Ama buradan zıplanmaz mı?
Tam bir yap dene.
Ama
Ama buradan zıplarsan buraya takılacaksın.
buradan zıplarsam şuraya takılacağım değil mi?
Evet.
Buradan zıplarsam burada, ya şuradan zıplayacağız. Herhalde seni dinledim ve oldu. <laughs> Evet arkadaşlar, çok kötü bir şey oldu.
Ver.
Dur ya, 2 saniye yapayım lütfen.
Ha yok. Tamam.
Evet arkadaşlar, seviye 25, yani boss'a gidiyoruz bundan sonra.
5 bölüm sonra boss'a gidiyoruz arkadaşlar.
5 bölüm değil ya, şu an gidiyoruz.
5.
Tamam.
Arkadaşlar da şu.
Ah. Evet geçtik arkadaşlar. Bu çubuğu nasıl yapacağız?
Evet arkadaşlar bura kolay.
Evet. Ha. O zaman var herhalde.
Aa. Topu oradan atacaksın. Direkt ben hızlıca.
Bu böyle oluyor mu peki? Yok, olmuyor.
Bak.
Topu... Aa, dur bir.
Topu ilk atacaksın abi, sonra şey yapacaksın. Koş abi sonra.
Sonra.
Abi sen yanlış yapıyorsun ya.
Ama bak şimdi çok zor. Şu ne? Ha.
Topu geçirmemize gerek yok ki.
Topu geçirmemiz lazım. Top buraya basacak.
Biz basmayacağız.
Aa, değil mi?
Oğlum topu geçirmemize gerek yok. Biz basarız.
Doğru.
Ya bilmiyorum, basalım mı?
Ama buradan geçemeyiz.
Topu hiç kullanmadan.
Abi sen yanlış yaptın ya.
Ama nasıl şimdi olacak? Bir düşün bir.
Abi bak bu sen topu atıyorsun, burada kalacaksın.
He. He, topu atacağım. Ama top orada kaldı.
Yani yanlış yaptın. Bir daha abi, bir daha. Bir daha aynı yere çevir.
Tekrar yapıyorum. Nereden tekrarlayacağız? Evet. O bölümün en sonuna mı geldik?
Hayır, bölümün ilkine geldik.
Hayır, en sonuna geldik.
Bak.
Evet.
Abi yanlış işte.
Size burayı bitireyim. Hani ben... Ha tamam, şuradan şöyle. Oo. Evet arkadaşlar, canları kaybetmek istemeyiz.
Arkadaşlar.
Tamam.
Hayır, kaybettik arkadaşlar.
Evet. Şimdi izi. Bak bunu hızlıca yuvarlayacağım. Şuna bak, gelecek. Geç hadi. Yes, geçti arkadaşlar. Hadi bas. O düğmeye bas.
Yes. Tamam abi, geçti.
Bastı. Başarının kilidi açıldı ne? Dahi.
Dahi.
Güzel.
Arkadaşlar başarının kilidini açtık. Evet, burada ne yapacağım?
O süreli şu ikisi. Böyle yaptım mı? Koş. Koş. Aferin.
Oo. Arkadaşlar zor bırak.
Neyi zor? Ta çok kolay. İzle. Abin tekte geçecek şimdi.
Abim tekte geçer misin?
Gelsin.
Abim tekte düşecek. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar.
Orada bekleyecektin.
Eğlendik. <laughs>
Tamam dur.
26. seviye. Evet arkadaşlar, bu canı da kaybedersek
Videoyu bitiriyoruz.
evet. Evet arkadaşlar.
Kaybettik.
Evet arkadaşlar, 26. bölüme kadar geldik. Çok güzel bir video oldu. Siz de izlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar şimdi videoyu bitireceğim. Kanala abone olup like atın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.